Kuzey Kore pazar günü sabah saatlerinde balistik füze denemesi yaparak dünyayı alarma geçirdi. Füzenin Kuzey Kore'nin batı bölgesinden fırlatıldığı ve yaklaşık beş yüz kilometre havada kaldıktan sonra ülkenin doğu tarafında Japon denizine düştüğü bildirildi. Testin ardından dünyadan tepkiler anında gelirken Güney Kore yaşanan olayı provokasyon olarak tanımladı.
작년 이십사 발의 탄도미사일 핵 탄도미사일 개발에만 광적으로 집착하는 김정은 정권의 비이성적인 본질을 적나라하게 보여주는 것이다.
Kuzey Kore'nin tekrarlanan provokasyonları açıkça Kim Jong-un rejiminin doğasını, mantıksızlığını ve manyakça nükleer ve balistik füze geliştirme takıntısını ortaya koyuyor. Füze denemesi tam da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la Japonya Başbakanı Shinzo Abe'nin A B D'de ilk kez bir araya geldiği günde yapıldı.
今般の北朝鮮のミ サイル発射は断容 認できません。
Kuzey Kore'nin son füze fırlatması kesinlikle kabul edilemez. Kuzey Kore, B M Güvenlik Konseyi kararlarına tam olarak uymak zorundadır.
国連決議を完全に遵守すべきです。
A B D Başkanı Trump ise Kuzey Kore'ye karşı Japonya'nın yüzde yüz arkasında olduklarını ifade etti. Kuzey Kore en son geçtiğimiz yıl Mart ayında iki kısa menzilli balistik füze denemesi yapmıştı.